Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Emre. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Galatasaray kartları açacağım. O zaman hemen başlayalım arkadaşlar. Şuradan açayım. Bakalım neler çıkacak. Merak ediyorum. Başlayalım o zaman. Bunlar var, bu kartlar. Şimdi hemen başlayalım. Milot Rashica, Kosovalı. Şöyle göstereyim, 26 numara. Arkası da böyle görmüş olduğunuz gibi aynaları. Kerem Aktürkoğlu. Türkiye 7 numara. Ferdi. Ferdi aklıma geldi. Lucas Torreira. Uruguaylı. Arkadaşlar bu arada bilmeyenler için hemen alt taraftan kanalıma girip şey yapabilirsiniz. Oradan bir tane daha en son çektiğim video sporcu kartlarıydı. Oradan izleyebilirsiniz yani kartlar videosunda. Burada Okan Kocuk var arkadaşlar. Türkiye. Kaç numara? 34 numara. Allah Allah. Lucas Torreira 5 numara. Uruguay'la Türkiye'de. Mauro Icardi. Hepinizin bildiği, bilmeyen yoktur. <laughs> Bilmiyorum. Mauro Icardi Arjantinli. Ya kaç numaraydı ya? Ya 99 numara. Arkadaşlar unuttum numarasını. Yine Okan Kocuk Türkiye görmüş oldunuz. Arkadaşlar arkasını merak etmenize gerek yok. Kaleci. Yunus Akgün Türkiye. Böyle göstereyim. Ve Abdülkerim Bardakçı Türkiye. Bakayım. Tamam. Koyalım bunu da böyle. Şimdi burada ne varmış? Burada da Yusuf Demir. Avusturyalı mı lan bu? Oha. Bunda Türk tipi var ama. Hiç anlamadım. Yunus Akgün Türkiye. Ve Dries Mertens Belçikalı. Ha, Yunus Akgün Türkiye'li zaten. Abdülkerim Bardakçı da. Yusuf Demir Avusturyalı. Söyledik. Dries Mertens Belçikalı.
Nef Stadyumu Galatasaray. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar videomuz bu kadar değil. Ben şeyleri göstermeyi unutmuşum. O videoda sporcu kartları videosunda birkaç tane daha kartlarım var. Onu da göstereyim hemen size. Sizlere. Bir dakika. Arkadaşlar biraz bekleyin. Yani beklemeniz lazım. 2 dakika beklerseniz ya hadi. Benim için 2 dakika bekleyin. Başka ne var? Aha böyle var. Başka bir şey yok değil mi? Yok bu kadar. Değil mi arkadaşlar? Bu kadar da herhalde. Ben öyle hatırlıyorum. Aynen bu kadar ya. Arkadaşlar burada 4 tane kartımız var. Hemen koyayım. Bekleyin arkadaşlar. Burada bir kart var. Bekleyin. Koyayım. Arkadaşlar tanıtayım hemen. Burada Ronaldo var. Yani bunu bilmeyen de varsa ya. Adamı bilmeyen varsa yemin ederim. Neyse arkadaşlar. Bilmeyen yoktur yani. Ronaldo. Portekizli. Real Madrid 2018 yılı. Bu 2018 yılında attığı röveşatayı biliyorsunuzdur arkadaşlar. Ana lan burada şeymiş. 33 yaşındaymış. Hala boyu 1.87 bu arada. Uzamış mıdır ama? Ben baktığımda en son öyleydi yani. Bu da yazıyor zaten bakın. 187. Gücü de 98. Koyalım bunu da. Bunları ayrı mı koysam? Aynen ayrı ayrı koyayım ki. Şey olmasın. Ve burada Toni Kroos var. Böyle göstereyim. Arkaları da böyleymiş. Süper mekanik adamlar. Zaten yazıyor burada mekanik adamlar diye. Bakın görmediyseniz mekanik adamlar altta yazıyor. Mekanik adamlar. Bu da FIFA 365'te böyle bir kart.
Ve yine Icardi. Arjantinli. 89. Ronaldo Icardi'den daha iyi. Ederson kaleci. Biliyorsunuz. Mevkilerini merak ettiyseniz arkadaşlar hemen söyleyeyim. Toni Kroos'u bilmiyorum. Ronaldo'nun santrafor. Icardi santrafor. Ederson da kaleci biliyorsunuz. <laughs> O kadar da. Neyse arkadaşlar, bugün böyle bir gündü. Yani güzel bir gündü. Bugün arkadaşlar Galatasaray kartlarını açtık. Biliyorsunuz. Yani videoda neyse. Arkadaşlar bay bay. Ne diyeyim başka? Sevgiler, saygılar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.